Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Photoshop'un en çok kullanılan ama bazen göz ardı edilen araçlarından biri olan soldurma aracını, yani İngilizcesiyle Dodge Tool'u inceliyor olacağız. Bu araç tonu veya dolgunluğu etkilemeden görüntünüzün belirli alanlarını aydınlatmanıza olanak tanımaktadır. Soldurma aracı sayesinde fotoğraflarınızın belirli bölgelerini daha parlak hale getirebilir, ışık gölge dengesiyle oynayarak çalışmalarınıza derinlik katabilirsiniz. Gelin şimdi birlikte soldurma aracının nasıl çalıştığını adım adım öğrenelim. Soldurma aracını seçiyoruz ve üst menüden araç ayarlarını düzenliyoruz. Boyutuyla biraz oynayalım. yüz seksen piksel yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Aralık modlarını seçelim. Aralık modlarını kısaca şu şekilde açıklamak istiyorum. üç çeşit aralığımız bulunmakta. İlk aralığımız Shadows, yani gölgeler. Gölgeler modu fotoğrafınızdaki karanlık alanları hedef almaktadır. Bu modu kullanırsanız yapacağınız düzenlemeler özellikle düşük ışıklı bölgeleri aydınlatmanıza olanak tanıyacaktır. Soldurma aracı ile gölgeleri aydınlatarak daha fazla detayı ortaya çıkarabilir ve derinlik katabilirsiniz. İkinci aralığımız Midtones, yani ara tonlar. Ara tonlar modu fotoğrafınızdaki orta tonları etkiler. Çoğu fotoğrafın büyük kısmı bu tonlarda yer alır. Bu yüzden bu modda yapılan düzenlemeler genellikle en belirgin etkiyi yaratır. Ara tonlar üzerinde yapılan ince ayarlamalar fotoğrafın genel dengesini ve aydınlık seviyesini kontrol etmenize olanak sağlar. Üçüncü aralığımız Highlights, yani açık tonlar. Açık tonlar modu ise fotoğrafınızdaki aydınlık alanları hedef alır. Bu modla özellikle yüksek ışıklı bölgelerdeki detayları vurgulayabilirsiniz. Örneğin güneş ışığının vurduğu alanlar veya parlak yüzeyler üzerinde yapılan düzenlemelerde daha güçlü bir etki ve daha dikkat çekicilik bu aralık sayesinde gerçekleştirilebilir. Bizim fotoğrafımızda aydınlık alanlar hedef alınacağı için, yani bu kız üzerinde yapacağımız çalışmada açık tonları seçebiliriz. Bir de pozlama değerinin belirdiğini görüyoruz. Pozlama değeri fotoğrafın ışığa ne kadar maruz kaldığını belirler. Soldurma aracı pozlamayı etkileyerek fotoğrafın belirli bölgelerindeki parlaklık seviyelerini arttırmamıza olanak tanır. Yani bu araç sayesinde fotoğrafınızdaki gölge ve açık tonlar üzerinde ince ayarlamalar yaparak ışık ve gölge düzenlemesini gerçekleştirebilirsiniz. Pozlama değeri doğrudan efektin gücüyle ilişkilendirilebilir. Şimdilik bu güç yüzde elli olarak, yani varsayılan değerinde kalmış olsun. Bize yüzde elli değer şimdilik yetecektir. Soldurma aracıyla ilk örneğimizi gerçekleştirelim. Öncelikle katmanı kopyalayarak başlıyorum. Kopyalanmış katman üzerinde işlem yapacağım ve böylelikle yaptığım düzenlemeleri orijinal haliyle karşılaştırabiliyor olacağım. Şu an kopyalanmış katman seçili. Örneğin kızın elbisesini daha da açmak istiyorum. Şimdi mouse ile tıklama yaparak çalışmaya başladım. Bu şekilde efektimi uygulamaya çalışıyorum. Biraz imlecimizi büyütelim. Biraz küçültelim.
Gördüğünüz gibi açık tonlar modunda yüzde elli pozlama değeriyle elbisenin rengini açabildik. Orijinal haliyle karşılaştırdığımızda arada çok büyük bir fark olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Bu biraz daha parlama efekti vermiş oldu. Örneğin bu katmanı çöp kutusuna basarak silelim. Ardından tekrardan kopyalayalım. Açık tonlar modunu değil de ara tonlar modunu seçelim. Pozlama değerimizi de yüzde otuz beş olarak belirleyelim. Şimdi tekrardan çalışalım. Bakalım hangisinde daha iyi sonuç alacağız. Deminki çalışmamızda çok fazla bir parlaklık efekti vermiş olduk. O çok istediğimiz bir sonuç değildi. O yüzden biraz daha gerçekçi efekt yakalayabilmek için tekrar çalışıyoruz. Arkadaşlar bu araçları çalışa çalışa deneye deneye öğrenirsiniz. O yüzden pratik yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi tekrardan karşılaştırma yapacağız. Bakalım. Hatta bu efekti kol bölgesine de uygulayalım şöyle. Fark etmez. Zaten yumuşak bir geçiş sağlıyoruz. Şu şekilde şöyle aça aça çalışalım. Kontrol sıfır yapalım. Şimdi orijinal haliyle kıyaslayalım. Bu halden bu hale geldi. Bu halden bu hale getirebilmiş olduk. Gayet iyi bir sonuç aldığımızı söyleyebilirim. Demek ki ara tonlar yüzde otuz beş pozlama değeri daha iyi bir sonuç almamıza olanak sağladı. Çalışmış olduğumuz katmanı silelim. Katmanı tekrardan kopyalayalım. Şimdi pozlama değerini birazcık arttırarak sadece yüz bölgesi ve saç bölgesine biraz dokunuşlarda bulunacağım. Yine ara tonlar açık kalsın. Biraz yakınlaşalım. Ve sadece yüz ve saça dokunuşlarda bulunacağım. Şu şekilde doğal bir etkide bulunmaya çalışalım. Süper. Kontrol sıfır yapalım. Şimdi sadece yüz bölgesine çalıştık. Orijinaliyle kıyaslayalım. Bu halden bu hale getirebilmiş olduk. Bakın daha farklı bir etki yaratabilmiş olduk. İşte soldurma aracı bu şekilde çalışıyor. Şimdi ikinci çalışmamıza geçelim. Siyah beyaz bir fotoğraf var karşımızda. Bu fotoğraf üzerinde etkide bulunacağız. Bu fotoğrafta da önce gölgeler modunu seçelim. Ardından mevcut katmanımızı kopyalayalım. Önce şöyle gölgelerin üzerine efekti uygulamaya başlayalım. Fotoğrafın gölge bölümlerini birazcık aydınlatalım. Şu şekilde gölgeler üzerinde biraz açma efektini uygulayabilmiş olduk. Şimdi adamın suratına biraz yakınlaşalım. Ara tonları seçelim. Şu şekilde birazcık suratını etkileyelim. Aslında pozlama değerimiz yüzde yetmiş beşte kaldı. Şöyle kontrol Z ile işlemleri geri alalım. Suratına çalışırken yüzde yetmiş beş biraz fazla kaçabilir. Suratına çalışacağımız için şöyle yüzde on beş değerine getiriyorum.
Öbür türlü doğal durmayacaktır. Şu şekilde biraz kollara da efekte bulunalım. Kollara çalışırken pozlama değerini arttırıyorum. yüzde otuz beş yapıyorum. Şöyle kolları açalım. Yine aynı şekilde diğer kol üzerinde de çalışmada bulunalım. Bu şekilde kontrol sıfır yaparak karşılaştırmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar fotoğrafın görünürlüğünü kapatacağım ve orijinal haliyle kıyaslayalım. Bakın bu halden bu hale getirebilmiş olduk. İşte bu araç bu şekilde etkide bulunmamıza olanak tanıyor. Gayet etkili bir araç. Şimdi üçüncü çalışmamıza geçiyoruz. Üçüncü çalışmamızı açalım. Burada da bir madenci fotoğrafı var. Bu madenci fotoğrafını da yine aynı şekilde kopyalayarak başlıyoruz. Kopyaladığımız katman üzerinde gölge moduyla öncelikle birazcık etkide bulunalım. Öncelikle surat bölgesine gölge moduyla biraz dokunuşlarda bulunuyorum. Hatta biraz imleci de büyütelim. Şu şekilde fotoğrafı açmaya çalışalım. Hemen karşılaştırma yapalım. Bu halden bu hale getirebilmiş olduk. Çok fazla etkide de bulunarak iyice fotoğrafın doğallığını bozmak istemiyorum. O yüzden bakın gördüğünüz gibi etkide bulunabilmiş olduk. Biraz pozlamayı arttırayım mesela. Deneme yapalım. Şöyle biraz daha açalım. Çok da fazla bozmak istemiyorum. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük bir fark yarattık diyebiliriz. Yani arada bu fotoğraf özelinde konuşacak olursak büyük bir fark var. Bu şekilde daha açık, daha net bir görüntü elde edebiliyoruz. Hemen bir diğer fotoğrafımıza geçelim. Dördüncü fotoğrafımıza. Burada da bir köpek fotoğrafı var. Yine aynı şekilde açık tonları seçerek çalışacağım. yüzde kırk pozlama değerine geçiyorum. Fotoğrafı kopyalıyorum. Köpeğin tüylerine etkide bulunarak başlıyorum. Zaten çalışmaya başlar başlamaz etkisi oluşmaya başladı bile. Gördüğünüz gibi köpeği fena derecede açıyoruz. Çok fazla da yapay olsun istemiyorum. Gerçi biraz fazla etki oluşturmuş olduk ancak olsun, aracın mantığını anlamanız için bu da etkili olacaktır. Yine aynı şekilde bakın bu fotoğraf üzerinde ne kadar büyük bir etkide bulunduğumuzu, bu aracın nasıl çalıştığını görüyor olacaksınız. Çalıştığımız katmanı kapatıyorum. Bu halden bu hale getirebilmiş olduk. Büyük bir etki yaratabilmiş olduk. Tabii bu etki biraz fazla kaçtı ancak aracın mantığını anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu şekilde çalışıyor. Bir diğer fotoğrafımıza geçelim. Burada da yine aynı şekilde bir kedi var. Kediye yüzde otuz pozlama değerinde Ara tonlarla etkide bulunalım. Ancak kontrol Z ile işlemi geri alalım. Bu katmanı kopyalamamız lazım. Kontrol Z yapalım. Katmanı kopyala yapıyoruz. Katmanı kopyaladıktan sonra kopyaladığımız katman üzerinde çalışıyoruz. Hatta aralığımızı açık tonlar olarak seçelim. Açık tonlarda beyaz etkiyi gördüğünüz gibi daha fazla verebiliyoruz. Ancak pozlama biraz fazla kaçtı. Pozlamayı yüzde on beşe çekiyorum. Tekrardan kedi üzerinde çalışmaya devam ediyorum. Ve bu şekilde kediyi parlatarak fotoğrafta ön plana çıkarıyoruz. Orijinal haliyle kıyasladığımızda bakın bu halden bu hale geldiğini görüntüleyebiliyoruz. Bu araç bu şekilde çalışıyor. beş farklı uygulama üzerinde deneme gerçekleştirdik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Lütfen siz de birkaç fotoğraf indirin. Üzerinde denemeler yapın. Siyah beyaz portre fotoğrafları olabilir. Manzara fotoğrafları olabilir. Yine aynı şekilde detaylar içeren görseller olabilir. Hayvan fotoğrafları olabilir. Çeşitli fotoğraflar üzerinde bu aracı deneyerek ışık gölge dengesiyle nasıl oynayabileceğinizi, tonu ve doygunluğu etkilemeden görüntüyü nasıl aydınlatabileceğinizi öğrenmiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çalışmayı ve pratik yapmayı unutmayın. Video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler, iyi günler.